İkinci defa sınava girişim. İnşallah bir daha bir üniversite okumak için girdik.
Hedefler ne?
Hedefler belirsiz. Herkese başarılar dilerim. Güzel hazırlandık. Yorucu bir yıldı iş anlamında olsun, kendi iş hayatım olsun. Ama inşallah güzel gelecek diye düşünüyorum.
Hem normal işte çalışıp hem de derslerinize mi çalıştınız?
Evet.
Hedefiniz üniversitede hangi bölüm?
Hedefimiz üniversitede, yani şu an bir <laughs> hedefimiz yok açıkçası ama bakalım ne gelecek ne gidecek. Bazen hedefler tutmayabiliyor. Çalışabilmiş miyiz onu göreceğiz sadece.
Koş koş koş. Koş.
15 geçeye kadar değil mi?
Hayır.
İlk saat şey bırakın.
Çocuklar koşun. Ver kağıdını, ver ver ver. Koş. Kimin de ver? Zaten süremiz doldu.
Ya 2 yıl okudu, 2 yıllık daha istiyor bakalım süreç ne olacak? Hayırlısı diyoruz artık.
Onlar içeride, siz de dışarıda ter döküyorsunuz.
Evet, bizi buradan da dışarı attılar. Geziyoruz, dolaşıyoruz işte.
Heyecanlı mısınız peki?
Tabii ki heyecanlıyız evlatlarımız, torunum. <laughs>
Dua ediyor musunuz?
Tabii ki dualarımızı, bildiğimiz duaları okuyoruz. Seni o şeye gir dedim, anneanne dur diyor, duamı edeyim de öyle gireyim diyor. <laughs>